Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda SWAT dört var. SWAT dört iki bin beş yılında ortaya çıkan polisiye bir shooter oyunu. Bir SWAT ekibinin hikayesini konu alıyor. Bugünkü Ready or Not'ın atası diyebiliriz. Aralarında birçok benzerlik var. Hatta oyun içinde duyacağınız radyo telsiz konuşmaları, e, karakterlerin hareketleri, e, aksiyonun benzerliği aklınıza muhtemelen Ready or Not'ı getirecektir. Ben otuz yaşındayım. Benim yaşımdaki oyuncular için harika nostaljik yeri olan, hikayelerin olduğu, bizi çocukluğumuza götüren bir oyun. Ready or Not'a başlamadan önce her zamanki gibi bir alıntı yapmak istiyorum. Alıntının sahibi Seneca. Seneca şöyle diyor. Zaten daha iyi bir yaşama koşar gibi değil de, daha kolay bir yaşama hazırlanır gibi yaşamaya başlamak çok soylu bir yaratılışın niteliğidir der Seneca. Ve başlıyoruz. Zorluğumuz elit zorlukta. Ufak bir challenge yapmak istedim. Elit zorlukta bakalım halledebilecek miyiz?
Central B C C to Adam Boy, Truck one on T A C two.
Oyunun sesleri umarım iyidir.
U one, go ahead.
U one, SWAT is needed for arrest warrant service, armed homicide suspect.
Burada diyor ki işte brief kısmı burası. Brief'te içeriğiyle alakalı bize bilgi veriyor.
Detective two four seven Adam requests you respond to fifteen seventy-two Norman Street, Food Wall Restaurant.
Ee, bizim ne yapacağımıza yönelik bir takım taktikler var.
Primary suspect is wanted in multiple homicides and has organized crime connections.
Ee, ele geçireceğimiz şeyler arasında bir tane Mac on, yani Uzi dediğimiz silah var.
A secondary subject suspected of felony modification of firearms is also likely to be armed. Use caution.
Görevimiz Alex Jimenez'i etkisiz hale getir diyor.
U one, roger. Okay, guys, listen up. O C I D has spent a lot of time setting this one up, and they've asked for our help serving the arrest warrant.
Lion New'yu ya da Lian New'yu etkisiz hale getir. Bring order to chaos.
For the last two weeks, the Food Wall restaurant has been under close surveillance.
Yani kaosa ne diyelim, adaleti getir oraya.
We believe the owner, one Lian Niu, an experienced gunsmith, deals in the illegal modification of firearms, in this case, fabricating custom high-volume magazines.
Adaleti sağla. Kaosa hükmet. Son ver. Rescue all the civilians. Tüm sivilleri kurtar. Secure the Mac on.
Niu maintains a residence above the restaurant.
Daha demin dediğim gibi Mac ten'i ele geçir. Burada loadout'umuzu seçebiliyoruz. İki tane şüpheli var aradığımız. Birisi Hispanik asıllı, diğeri Uzak Doğu'dan, muhtemelen Çinli. Silahlarımızı şöyle gösterelim. Ölümcül, yarı ölümcül ve ölümcül olmayan grup olarak üçe ayırabiliriz silahlarımızı. Mesela paintball silahı var. Bununla da oynaması çok keyiflidir. Paintball silahı teslim almak üzerine. Daha fazla puan almak istiyorsanız teslim almaya oynayabilirsiniz. Rakibin canını acıtan ve e, öldürmeyen silahlar bunlar. Mesela e, az ölümcül, yarı ya da yarı ölümcül shotgun diyebiliyoruz buna. Bu nedir? Beanbags atıyor. Fasulye e, sıkılar var içinde ya da bezelye sıkılar diyebiliriz. Aslında nasıl oynayacağımıza ben karar vermedim. E, Lethal da gidebiliriz, non-lethal da gidebiliriz. Biz teslim almak üzerine oynayalım. Çünkü puan için oynuyorum. O yüzden bu shotgun işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Şu an flashback, stinger, stinger. Okey. Başlayalım, bir deneyelim şansımızı. Siz nasılsınız? Umarım şey yolunda gidiyordur.
Detective two four seven Adam, this is Central B C C. Adam Boy and Truck one responding to fifteen seventy-two Norman Street for high-risk warrant service.
Evet. Giriş infosunu da verdi ekibe. Ve başladık.
Gold. Regroup and follow me.
Bizim çocukları çağıralım.
Understood. Following.
Bizim dışımızda dört tane arkadaşımız var SWAT ekibinden. Bizle birlikte beş. Five man squad'ız.
Behind you.
Evet, bu kapıdan gireceğiz. Aslında takımı ikiye bölüp diğer kısmını da öteki taraftan sokabilirdim ama ölme ihtimalleri var. Ölürlerse bizim için problem olabilir. Kapıyı aşağıdan baktıramıyor muyuz aynayla? Şimdi şöyle yapalım. Stick up diyelim buraya.
Get in position. Check the door.
Check. On it.
Kapıyı kontrol ettirelim.
It's open.
Tamam, kapı açık. Ee, ne diyoruz?
Check behind the door.
Roger that, sir.
Mirror Gun'la baktıralım alttan.
Need to get into position.
Alttan bir cihazla bakıyorlar içeriği gösteren. Belki görmüşsünüzdür aksiyon filmlerinde. Bize ne yaptığını söylüyor adamın.
No one in sight.
Bu arada sniper karakterimiz de var bizim dışımızda. İsmi Sierra bir, Sierra bir koduyla oynuyor. Bu şekilde onun kontrolüne de geçebiliyoruz. O burada düşman gördüğü zaman ya da bir hareket gördüğü zaman bize haber veriyor. Sağ üst köşede durabilir. No one inside dedi. Yani görünürde kimse yok burada. Giriş yaptık.
Fall in and stay close. I'll take point. To keep clearing.
At your back, sir. On it, sir.
Hadi bakalım. Şu adam aşçı galiba.
Hands up, now!
Clear that room.
Roger that, sir.
Onlar orayı temizlerken biz buralara bakalım.
The civilian has complied. Reynolds, I'm clear.
Room clear.
Goddamn cops!
Hands in the air! Get down!
Tamam.
Die, damn it!
Mesela non-lethal gun ya elimdeki. Yarı ölümcül olduğu için, hatta ölümcül olmadığı için bu adama bir kez sıktık, yaraladık. Acısından silahını bıraktı. Muhtemelen bizle kapışacaktı bu arkadaş. Hispanik asıllı adam bu olabilir. Tipi benziyor.
I want my lawyer.
I'll give you something to bitch about. This one's not going anywhere.
<laughs> Konuşmalar çok güzel. Avukatımı istiyorum dedi adam. Bizimki de bu benim umurumda değil dedi.
Roger. Waiting for your all clear.
Böyle kibarlatılmış bir şekilde söyleyeyim bizimkinin söylediğini. Arkadaşlar
Blue. Cuff 'em.
bu adamı aynen.
Right on. Cavalry's here.
Bunun ellerini bir bağlayalım, güvende kalalım.
What the hell was this? Civilian restrained.
T O C, this is entry team.
Şimdi bu yakaladığımız kişileri e, raporlamamız gerekiyor.
Civilian is safe, secure, and ready for evac.
Roger. We'll come in when it's clear.
Görevin akışı açısından. Bu arkadaşı raporladık mı? Raporlamışız, okey. Şimdi herkes Gold Formation'ı çağırıyorum.
Element. Keep clearing.
Copy that.
Mirror the corner. Open and clear.
Copy. On it. Sir, it's locked. How should we proceed?
Okey. How should we proceed? Ee, breach bank and clear desem olmaz. Mirror Gun'la bir baktıralım tekrardan.
Mirror it. Check under the door.
Çünkü amacımız ölümcül olmak değil. Burada acaba ne var?
No contacts visible.
Görünürde hiçbir şey yok diyor. O zaman burayı... La, pick lock var mı? Var.
Opening the lock.
Biraz sessiz olalım. Normalde patlatabiliyoruz.
Lock's open, sir.
Hadi bakalım.
Fall in on me.
In position.
Arkamdan gelin. Bizim adamın baktığı pencere muhtemelen şu. İlerleyeceğim koridor. Şuradan içeri. Mirror gun'la bak.
Mirror under the door.
Aynen.
Roger that, sir.
Biz buradan ilerleyelim.
Getting the tools up front.
Police! Put your hands up!
I'm down. I dropped it.
Okey. Burada da bir abi var.
Someone's back there.
Red. Take him into custody.
Watch out! I got a suspect.
Someone's back there dedi.
Suspect injured. Copy. On it.
Okey.
Put your hands up and get down!
Hmm. Yaralanmış. Ölmemiş.
All right,
You just want your
Entry team to TOC.
that's enough.
minutes, right?
Injured suspect secured.
I'm not looking for any
Secured suspect.
He's in pretty bad shape.
trouble here.
Copy. E M Ts and trailers standing by.
He's in a pretty bad shape.
TOC, this is entry team. Suspect cuffed and secure for transport.
Uh, copy. Continue mission.
TOC, this is Sierra one.
Gold formation
Gold.
Entry team spotted.
alalım.
Open and clear. Go when ready.
On it, sir.
Ya da dur. Ee, biz bunlara mirror'la baktıralım.
Mirror it. Check under the door.
Swap with me.
Eyvah. Neyse açtı. Okey. Kimse yok. Burada biri var mı acaba?
No one in sight.
Ona da ben bakayım. Kimse yok. Aha, Mac'ten.
That's our gun.
Okey.
TOC, this is entry team. Evidence secured.
Roger that. Good job.
Okey.
Move and clear.
Here we go.
Keep clearing.
Check. On it.
Get in and clear. Check that room.
Copy, boss. I got it.
Regroup and follow me.
Okey.
Got it. Falling in.
Şimdi buraya mirror gun'la baktıralım.
Let's play it safe. Use the wand.
Copy, boss.
Getting the tools up front.
Getting tools up front.
No contacts visible.
Teşekkürler canım.
You're in my way, sir.
Kankam çekil. Heh. Hmm. Burada içeride birisi var.
Hands up! Get down! Hands in the air!
What, what's wrong?
Fall in.
You're busting the food wall? What, what's wrong?
What the hell? Get down! Regroup and stand by to
Police, get those hands up!
What, what's wrong?
move.
This one's
On your
Hands up!
acting goofy.
knees.
We have a stubborn one.
On the ground, now!
Kardeşim.
They won't get down.
What's wrong?
Teslim olur musun lütfen?
What, what's wrong?
Elimde bir şey yok mu? Bunu sindirecek. Üzerine gaz bombası atarım bak. Felaket olursun.
Put your hands up and get down! Police, put your hands up!
Ha şöyle.
Stay with me.
Ha şöyle.
I'm on point.
Contact has complied.
Make him secure.
Bana
Secure him.
I got it.
bana güç kullandırtma, canını yakarım. <laughs> Eşek sıpası.
We're the police. Everything is under control.
Hepiniz, hepiniz adam
Police! Get down! What the hell is going
Take him into
olacaksınız.
on? Why are you doing this?
Restrain civilian. Copy. On it.
Adamlara bak ya. Biz polisi görsek saygıdan hareket etmeyiz.
We'll get you out of here.
Wait, is there some mistake here?
TOC to entry team. Mission objectives accomplished.
Okay, mission completed.
Shooters.
Time to head back in.
Mission complete. Put 'em on safe and let 'em hang, man. We're done here.
Şunları da bildirelim.
Entry team to TOC. Civilian ready to evacuate.
Uh, roger that. Trailer standing by.
TOC, this is entry team. Civilian secured and ready to evacuate.
Roger.
Güzel. Ha, doksan beş. İyi. İlk bölümümüzde fena bir puan almadık ama tabii ki biliyorsunuz bu tür oyunlarda her zaman ilk bölümler böyle biraz ısındırma üzerinedir. Oyuncuyu böyle içine çekmek, alıştırmak içindir. Sonraki bölümlerin çok daha zor olduğunu hatırlıyorum. O yüzden ilk için hiç fena değil. beş puanımızı nereden kırmış? Ee, ona bakalım. Ha, buradan herhalde bir buradan kesmiş. Öldüğü için arrest edememişiz. Yüzleyecektik ya, amacımız oydu. Tamam, oradan kesmiş. Arkadaşlar oyun bu. Eski bir oyun. Grafikler biraz böyle e, nasıl diyeyim, bayat gelebilir ama bana göre ruhu olan bir oyun. Hala çok keyifli bir oyun. Belki önceden oynadığım o dönemler çok keyif aldığım için bana böyle gelmiştir. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bunu da bölümlerini bir seri olarak devam edebilirim arzu ederseniz. Şahsen ben oynamak istiyorum. Arzu etmezseniz de oynayıp koyma niyetim var. <laughs> Arzu ederseniz izlersiniz diyelim o zaman. Her şeyin gönlünüzce olduğu bir günün olmasını diliyorum. Kendinize lütfen çok iyi davranın. Hayatı çok ciddiye almayın bazı yönleriyle. Kafanızı rahat ettirin. Eğlenmek için bol bol vakit ayırın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.